Ha, zaten şeyde doğacağız zaten. Başka yerde doğmamız yok.
Bak.
Doğdum ben yanındayım.
Bak.
Gitmeyin ölürsünüz diyor.
Evet oğlum ölmedi ki, saklanıyordu.
Gel.
Oğlum o squad oynuyor.
Don't go down the tunnel, guys, you'll die.
Nereden gitme dedi adam. Ölürsünüz dedi. Sana dedim gitmeyelim diye. Sen bana diyorsun ki gidelim. Bir bildiği var adamın. Gitme işte. Aa dur dur binememişim. Binememişim dur. <laughs> Kanka yok oldu.
Kanka iyiyim iyiyim.
Mama!
I have to say something. Uh, I'm from Ukraine, I'm not Russia.
Kardeşim kardeşim ben e, Türk dediğimde e, ben
Ya dalga geçiyor bu abi.
on yılda ben Rus'um.
Lan siktir git.
Ya ay kardeşim vallahi.
Tek silah geçilmiyor bunda ya. Bir şey yok. Yat yat yat.
Anti anti tank bana bir şey yapamaz ya.
Mino. Mino.
Tamam dur sakin ol.
ha.
Lan sus sakin ol.
Ölme.
Tamam iyiyim. İyiyim bir şey yok.
Araç geldi. Üstü kapalı bir de.
Allah Allah.
Yok be.
Bayağı bir kaçı on durdu galiba. İnecek mi?
Adam var.
Bir kişi vurdum.
Hah öyle işte geç. Geç. Git onun yanına geç.
Tamam. Tamam. Görüşürüz kumandan.
Bilmiyorum burada yakınımda çatışanlar sen bile olabilirsin.
Bizim mekan var ya orada. Aa bu ne lan, kırmızı bu. Bir şey yok Ya bir şey, bir şey yok ya.
Baya ya baya olmuş.
Be. Lan bir mermi değdi, bir şey olmaz.
Allah'tan bir şeyim yok ya.
Kar Kardeş.
Öldüm amına koyayım.
<laughs> El, elim çarptı oğlum.
Nasıl bir şey
Oğlum bir şey yok. A erkek adamsa sana bir şey olmaz.
gel, gel Sana da can basayım, canın azalmış. gel gel.
Lan yok Lan yok. Aa yok o estağfurullah. O senin canın. Oğlum yok lan.
Gel gel.
Oğlum estağfurullah yok.
Oğlum manyak mısın?
Oğlum yok lan.
Bundan sınırsız basabiliyorum zaten.
Lan He.
Yok. Gel.
Mesela versene. Tiger'ı patlatıyor.
Tam bastım git. Kafamda bir var ama.
O, o sorun değil, o herkeste var.
Epey vuruyoruz.
Orada orada. Sağ sağ.
<laughs> Benim silahımı alsanız.
Ya bırak o silahı.
ben de, Ben de bir sıkıntı var galiba. Ben de bir silah aldım.
Allah'ım.
Neyse aldık aldık.
Kazandık.
Ne oldu, adam vuruldu ama.
Evet, tamam bir saniye şu an.
Merhaba. Sesin gelmiyor. Galiba siz sanırsın savaş efekti. Konuşmayı unuttunuz. Bayağı çatıştım burada.
O, o öyle. O öyle
Kötü kötü olmuş. Kötü olmuş. Kötü olmuş.
Öyle. O, onun onun bak savaşırken bomba patlıyor. Bu ses telleri şey yıpranıyor, anladın?
Devrem, devrem Bellendi.
tamam dur dur sakin.
Bırak bırak.
Vallahi
Kötü kötü olmuş. Kötü. Bunu kendine yapan bize neler yapmaz.
Ya rally var ya pub var.
<laughs> Ama sen kendini deli gibi yaptın.
Sen niye gelmedin? Sen yola gelmen lazımdı.
Hayır kanka oradan değil bak, marklarımdan dedim ya.
O diğer yola geç. B'ye bas. beş B bak mark koyuyor. Marka gitmen lazım.
Kanka başım belada.
Abi inşa ettik, yanınıza geliyoruz.
Öldü öldü, düştü düştü.
Sız kanka, ben seni koyuyorum, sızın onu.
Ben de.
Şuradan koşuyorlar. Gelmeyin bu taraftan, gelmeyin.
Piyade gidelim, yürü.
Leda. Leda iyi misin Leda?
İntikal ediyorum yanına.
Tamam.
Allah! Kardeşim gel kardeşim sen
Ölme ölme.
Ben çok uzaktayım.
Sakin ol.
Eyvallah.
Kardeşim derin nefes al, tamam mı? Bit geçecek şimdi.
Bilmiyorum, bakacağım.
Al ver. Al ver. Bendesin. Bendesin. Çok iyi.
Ablanın orada iki kişi gördüm. Aşağı doğru size doğru iniyordu.
Aa!
Araçla tepelerine çıkalım.
Beyler. Beyler bu sanırım son yolculuğumuzdu.
Abi kurtuluruz biz. Boş ver bak, mehteri vereceğim, hep beraber yok ediyoruz tankı, tamam mı?
Tamam kardeşim, sendeyiz.
Araçla gidelim.
Tamamdır.
Dur geriye alayım biraz.
Arka öne bir halletsak aslında oynarız buraya.
Atacağım.
Çok uzak.
Binemedim bir saniye.
Evin
Kanka bu nerenin mehteri acaba?
Evin içinde, evin içinde.
Bindim.
Kanka bu nerenin mehteri?
Ya savunma yaptığımız işte. Mehter sesine gel.
Lan bu nerenin mehteri?
O
Kıbrıs'ın mehterini mi çalıyorsun sen?
He?
Mehter remix mi kardeşim?
İmparatorum çalıyor.
Abi biz Rus ordusu değiliz, biz Kafkas
Kanka. Bak sizde bir sıkıntı var galiba. Gelebilir misin? Gelemezsin çünkü şey. Dağdan yiyormuşuz. Bizim yol bok gibi zaten. Kanka.
Evet. Gergedan'layız şu an.
Allah!
Mecbur abi böyle attık.
Muhteşem.
Hop bak nasıl ama.
Sen, sen bu işi biliyorsun.
Eee.
Şu soldaki şey niye uçuyor la?
Değil mi? Eee.
Eee ya be.
Güzel atacağım şimdi.